Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz. Tablo yeşil ama sıkıntılı bir hafta geçiriyoruz arkadaşlar. Bunun da nedeni kusura bakmayın FTX ve CEO'su Sam'in başlattığı ahmakça hareketler ve bu çerçevede hem piyasalara hem FTX yatırımcılara oradaki parasını tutan arkadaşlar büyük bir zarar verdi. Şöyle Twitter'a da baktığımda hala bazı kişileri anlamış değilim. Hala Sam'i büyük bir oranda destekliyorlar. CZ'yi suçluyor. Ya adam açık ve net bir şekilde zaten açıkladı. Yani paranızı kullandım dedi. Paranızı niçin kullandı? Zaten batmış bir şirketi özellikle Tether'in 1 dolar hedge'ine bir savaş açarak oradaki bir hedge'i aşağı doğru patlatıp vurgunu yapacaktı ama o vurgun olsaydı ne olurdu derseniz kusura bakmayın. İşte asıl ay dönemi o zaman başlardı. Yani kedi tutup ayıya kafa tuttu işin açıkçası. Çok yani salakça, bunun başka bir açıklaması yok. Salakça hareketler. FTX olayın geçmişini konuşmaya gerek var mı? Yani özellikle yani şurada zaten yazıyor, açıklamalarda yazıyor, birçok şey yazıyor. Ve Amerika'dan bugün itibariyle yeni bir sıcak haber geldi. Kaliforniya eyaletinden FTX'e soruşturma açıldı ve ardından da Adalet Bakanlığı devreye girdi. Yani olayın içeriği büyük, genç bir yatırımcıydı, borsanın başındaydı. Büyük kurumsalların da parası oradaydı. Yani <laughs> küçük yatırımcıların yanında büyük yatırımcılar da yedi mi FTX? Yani bir bakacağız. Yani arka tablo gerçekten hiç iç açıcı değil. İlk başta evet Binance alım yönünde bir açıklama yaptı ama herhalde büyük bir olasılıkla defterleri görünce onlar da geri adım attı. Peki kim alacak? Yani eninde sonunda ya bu firmada büyük yatırımcılar büyük bir olasılıkla buraya el atacaklar ya da dediğimiz gibi yani bankalar sıradayken ve birçok milyarder varken FTX'in dibe vurmuş bu halini satın alacağını düşünüyorum. Bir ismi var. İki zaten uluslararası alana yayılmış bir ağ var. Yani bunu değerlendireceklerini düşünüyoruz. İnşallah güzel haberler de gelir FTX borsasından. Yani Sam'den bir haber gelmeyecek. Yani Sam zaten arka planda da gerçekten blockchain, kripto bizlerin iç dinamiğine büyük zarar verecek hamleler yapıyordu. Özellikle Binance'ye karşı arka planda ABD'li senatörle iş çevirmeleri Binance'nin özellikle Amerika ayağında çok üstlerine gitmişlerdi. Yani Binance'yi de savunduğum yok ama şöyle söyleyeyim, Binance dışında da bir borsada herhangi bir cüzdanım ya da üyeliğim yok.
Binance'e batarsan olur. Yani Binance'e batarsa zaten fişi çekin, bakmayın. <laughs> Yani 5 yıl 6 yıl bakmayın. Bu olay bizi çok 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 daha geriye götürür. Şimdi şuradan da şöyle bir haberlere bakalım da. Bundan sonrası asıl önemli olan bundan sonrası ne olacak? Yani evet, olan oldu. FTX kucağımıza büyük bir bomba bıraktı. Tam yükseleceğiz derken şöyle grafikleri de açalım. Düşen trendimizi kırdık. Golden Fibonacci'yi de kapatalım. Golden Cross geldi. Dolar endeksimiz de burada güzel bir düşüş yaşarken Nasdaq, altın, gümüş, S&P hepsi paralar sayarken biz maalesef sağ olsun Sem'in sayesinde zararları saymaya başladık. Yani bütün veriler yön yukarıydı, yön yukarıydı ama maalesef işte bizim kendi iç dinamiğimizde de böyle olaylar oluyor. Bundan sonrası önemli. Yani bundan sonra bakalım başka bir olayı tetikleyecek mi? Yani aynı Luna olayındaki Luna çökmesiyle kalmadı. Hem borsaya hem de arkasından diğer zayıf, ayağı yere sağlam basmayan tokenlerde, borsalarda sert bir şekilde etkilemişti. Şimdi şöyle bir Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin aslında yani hala grafik yorumlama taraftarı mıyım bilmiyorum. Yani bu haftayı bir atlatalım, önümüzdeki hafta aslında daha net tablo çıkar ama şu anda gördüğümüz tablo 18 binlerden red diyoruz. Yani daha önceki destek olarak birçok kez teyit edilmiş konumdan red diyoruz, red diyoruz. Öncelikle bir 18 bin üzerine kalıcılık yapması lazım. Çarşamba, perşembe günü dedim yani arasayda bir dip var. Bu dibi güzel değerlendirdik, oyuna girdik. Oradan güzel en aşağı yani herhangi bir coin alsan zaten %20 kazanıyorsun. Telegram grubunda sormuş hocam hangi coin hangi? Ya hepsi zaten <laughs> %50 %60 düşmüş. Hangisi mi var? Al birini vur %10'da %15. Güzel bir kar sağladık ama piyasaların dönmesi için de nedir? Bir 18.000 üzerinde kalıcılık sağlamalıyız. Yani şu FTX olayını sağlıklı bir şekilde atlatırsak evet piyasaların yönü yukarı, yani buralar evet orta uzun kısa <laughs> fark etmiyor. Toplama alanımız toplama alanı. 10.000 bekleyen de var, 20.000 bekleyen de var, 30.000 bekleyen de var ama grafik analiz şunu gösteriyordu ve dolar endeksinin şu halini görünce açık ve net söylüyorum. FTX'in olayı olmasa şu anda 30 binlerdeyiz. 30 binleri kırmaya yönelik hareketler yapan bir Bitcoin. Tabi bu çerçevede de altcoin'lerin güzel kar bıraktığı dönem içerisinde olacaktık. Yani tablo bunu gösteriyor. Şöyle bir yorumlarda bir bakalım. Yorumlarda neler var?
Vedat Hocama ben teşekkür ederim. Tabii bu arada FTX'te güzel bir haber var. Yani özellikle bölgesel exchange'lerde, yani Japonya ve Türkiye ayağında ödemelerin yavaş da olsa, kısıtlı da olsa devam ettiğini gösteren bir açıklama var ama bir de FTX'in globaldeki arka plandaki yönetici ekiplerinden gelen de çok olumsuz, tedirgin edici olaylar hala devam ediyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Tabii sadece FTX, FTT tokenini de etkilemedi. Bunun yanında Sol'u da aşağı çekti. Yani benim gördüğüm kadarıyla Sol'dan ve Sol ekosistemi, FTT'nin büyük yatırımları oldu tokenlerden biraz uzak durun. Neden? Çünkü nakit akışını, ödemeleri sağlayabilmeleri için ellerindeki bu coinleri büyük olasılıkla satıyorlar. Zaten o satış baskısı hem FTT'yi hem Sol'u geri çekti. Tabi Sol'da bir de kilit açılma olayı vardı. Oradaki durumlarda haberlerden takip edebilirsiniz. Vaves, evet Vaves'e bir bakalım. Sedat hocama da teşekkür ederim. Mustafa hocam ne demiş? Ben yine kaplıcalara kaldım. Yani tatile gönderiyoruz derken bu sefer Mustafa hocayı kim vurdu? Sen vurdu. FTX'le beraber sen Mustafa Hoca'ya sağlam bir darbe vurdu. Hanım beni yolacak. Yani inşallah kapı önünde <laughs> koymasın da hocam. Yengenin gönlünü alırsınız siz. Neyse şöyle aşağılara doğru bir inelim. Vaves demiş. Hadi Vaves'e kısadan bir bakalım. SNM'ye kısadan bir bakalım. <coughs> Ondan sonra son durum ne? Vaves demiş. Yani şimdi altcoin'lerde ne yapıyor? Bitcoin'e piyasadan gelecek haberlere göre sert hareket ediyor. Yani Vaves'te bir şey yok. Vaves kendini öyle aşağı atmış mı bir bakalım. Evet 3 dolarda yani çok fazla bir sert geri çekilme yapmamış. Vaves yine iyi durmuş. Yani buralarda tutunmasıyla beraber iyi. Arasında yine bir dip. Gördüğümüz tablo ne diyor? Yükseliş için arkadaşım diyor ki ilk önce bir 2.400 kaç burası? 2, pardon 3 bandı. 3 bandı üzerinde kapanış yapması lazım. 3 bandını bir alsın, bir güçlü bir desteğe dönüştürsün. Ondan sonra yoluma devam ederim. Evet, SNM de kendini attı. Diğer coinlerdeki durumun bir diğeri SNM. Yani şimdi Yeni girenler var. Hocam aldığım coin %20, %30. Arkadaşlar hepsi yani tuttuğunuz, sadece sizin tuttuğunuz coin düşmedi. Yani işin özü bu. Evet, SNM'de son durum ne? SNM ne yapacak? Nereden sonra? Tabii burası artık yani 2.3 bandı. Evet, güçlü bir destek olarak çalıştı. Ama FTX buna da ne yaptı? Zınk diye şöyle sert bir tokat vurdu. Yani düşen bütün coinlere tokadı kim vurdu? Sam. FTX ve Sam. Bunun başka bir açıklaması yok. Ne Sam'i severiz ne de CZ'yi. Yani hiç kan bağımız yok ama görünen köy bu arkadaşlar. Körü körüne hala Sam'i savunanlar var. Yani hiç olmadı Twitter'daki açıklamalarını okuyun. Ne yapmaya çalıştığını, yani sizlerin parasıyla sizleri tokatlamaya çalıştığını bir başka bir dille ifade etmiş, anlayana tabii. Tabii CZ'nin açıklamalarına, FTT tokenini satacağı söylemlerine kızanlar da var. Bu piyasadaki düşüşü sertleştirdi mi, derinleştirdi mi? FTT'nin düşüşünü evet derinleştirdi. Ama eğer bunu daha önce söylemeseydi bu sefer küçük yatırımcı, tabii büyük kurumsallar da var, hepsi daha büyük zararda olacaklardı. Herkes ne yaptı? CZ'nin açıklamalarıyla beraber elinden çıkarmaya başladı. Bunların içerisinde ben de vardım <laughs> arkadaşlar. Yani FTX'e bir üyeliğim yok ama Binance üzerinden FTT tokenini tutuyordum. Ne yaptık? Satışa koyduk. <laughs> Tokadı bir de bize tokat vurmasın diye Mustafa Hoca gibi hemen oradan satışa koymuştuk. Neyse. Yani SNM'de durum bu. Şu anda kaç? 1. Yani aşağı yukarı 1.5 1.6 bantlarında bir destek oluşturmuş. Burayı kaybetmediği sürece yön yukarı mı? Yön yukarı mı? Yani şurası evet. Yön yukarıymış gibi gözüküyor ama RSI'de gerçekten sağlam bir dip yaptı. Bakalım bundan sonra şöyle bir yukarı yönlü hareket yapacak. Yani bu da bakın. Şimdi SNM ne yaptı burada? Bütün trendleri kırdı. RSI'de sinyali vermişken tam şurada yükseliyoruz derken Sam amca artık Azrail gibi <laughs> kapımıza birikti. Yani aşağı yukarı bütün işlerin nedeni Sam, Sam, Sam. Hocam Sam'i ezberlettirdiniz. Şimdi şöyle yorumlarda Voxel var. Mal boşaltma <laughs> nedir? Tokenomik listeye bakaydınız bir uzman bey. Şimdi tokenomik var. Kalan %70 milyon ise 4 yılda her yıl piyasaya sürülecek. Yani şimdi şöyle bir bakalım. Yani token ekonomisine oradan Voxel demişlerdi de grafikte çıkmıyor Voxel yani. Acaba V ile mi yazılıyor?
Şuradan bir bakalım. Voxel yok. Bir de V ile yazalım. Bazen karıştırılabiliyor. Evet, Voxel var. Şimdi token ekonomisine bakalım. 300 milyon adet var. %27. Şimdi mal boşaltma dönemi şöyle oluyor. Diyelim ki 100 bin adedi var. Yani en ufak rakamla söyleyeyim. Genellikle hep 100 milyonla başlarlar da. 100 bin adeti var diyelim. Piyasaya 10 tane Voxel sürüyorlar ya da 100 tane Voxel sürüyorlar. Bu çerçevede ne oluyor? Alacak kişi Voxel bulamıyor. Fiyat bir anda yukarıdan ya da hızlı bir şekilde yukarı doğru hareket ediyor. Ondan sonra ne yapıyorlar? Tepeden malı boşaltıyorlar. Yeni yatırımcı da fiyat düştü diye tekrardan eski seviyeye gelirse parayı 4'e, 5'e, 10'a, 100'e katlar, milyoner olma hesabına dalıyor. Bu çerçevede ne oluyor? Aslında arkadaki ekip malı boşaltıyor. Küçük yatırımcı, bilinçsiz yatırımcılar da fiyat ucuzladı diye atlıyorlar, atlıyorlar, atlıyorlar. Ondan sonra mal boşaltma dönemi oluyor. Yani şimdi yüzde kaç milyon diyor? 300 milyon. 300 milyonla zaten şu seviyelerde özellikle şöyle bir borsa ağına bakalım. Evet, borsalaması güzel, yani borsa listesi güzel. Gerçekten güzel, eder mi? Eder. Şu anda %100'ü piyasada ama onu yani aşağı yukarı bu ilk çıktığı zamandır. Buraya geç bilgi gidiyor. Yani %70, %80 eğer boşaltmadıysa, gerçek rakam %27 ise o zaman biraz dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Evet, Polygon ağında demek istediğimiz bu. Voxel Binance'de niye çıkmıyor? Evet, Binance'de var demektir o zaman. Şöyle o zaman grafikten bir bakalım. Voxel'e bir tıklayalım. Yani Voxel ne yapıyor şimdi? Ta nerelerden düşmüş. En ufak hareketi iki katını getirir mi? Getirir. Yani şuralara gelmesine bile gerek yok. Zaten buraya gelse yani 8, 7, 7, 8 mi? <laughs> Siz de karar verin hocam diyeceksiniz. Aşağı yukarı kaç? 7 kat, 8 kat kar getirir. Ama üzerinde neresi var? 31 bandı üzeri kapanış yapmak kaydıyla. Onu geçin, yani buradan şuraya bile en aşağı iki katı getiriyor. Yani aşağı yukarı toplanabilir mi? Uzun dönemde akümüle edilecek konumda ama konumda. Ama şöyle de bir düşen bir trend var mı? Ona bir de bir bakalım. Düşen bir trendi varsa.
Evet. Aslında bu da tam kırdım derken ne yapıyor? FTX buna da bir tokat çakıyor. Bu ara FTX her şeye tokat çakmış durumda. Yani burada bir destek yapmış konumdaymış gibi gözüküyor. Yani 1.6 1.7 bandı. Daha dibe düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Düşebilir. Çünkü altında bir destek yok. Geçmişi yok. Nerede durulacağını bilemem ama şöyle bir aşağı yukarı bir trend oluşmuş. Bu trendin kırılmasını beklerim. Bu trendde aşağı yukarı 20 bandını gösteriyor. Voxel'de diyeceklerim bunlar. Şöyle aşağı doğru bir inelim, inelim, inelim. Evet, Mert Bey'in Argo bakar mısın? Şimdi Argo'da var elimde arkadaşlar. Argo'yu orta uzun vadede toplamaya çalışıyoruz ama işte böyle olaylar maalesef bizi de geriyor. Şimdi Argo'ya bir bakalım. Argo'da son durum ne? Evet. Şimdi Argo'yu en çok sevdiğim nokta ne biliyor musunuz? Çok fazla iğneleme yapıyor. Şu iğnelerde Argo'dan daha önce en aşağı, şu kalemimizin rengini bir değiştirelim de. En aşağı 2-3 kattan vurduk. Böyle bir iğneleme gördün mü ben malı okutuyorum. Yani bir coin ne sürekli yükselir ne sürekli düşer. Aşağı yukarı desteğinden güzel bir güç bulmuş. Buradan tekrardan yukarı gider mi? Gitmesi içinse 16 bandını gösteriyor. Yani şuraların üzerinde kalması gerek. Pardon, 16 demişiz ama 12. 12,5 üzerinde bir kalıcılık sağlaması lazım. Özellikle şu an üzerindeki kapanışlar sert iğneler getiriyor. Ben ne yapıyorum burada? Uçacağı kaçacağı hiç gerek yok. Çıkıyoruz. Yani daha önce yüzde kaç vurduk yani. Bakın. Yüzde kaç paranızı 4'e katladınız. Ben burada 2 katında ana parayı çekiyorum. Sonra geldim tekrardan aldık. Sonra geldi burada. Burada kaç katı yapmış? Paranı 3'e katlamış. Yani ben yani ne en tepeyi ne de en dibi tutturmaya çalışmıyorum. Güzel bir yerden kar alıyorum. Yani bakalım şurada böyle yine bir iğne gelirse hiç olmadı alsat yaparak coin adedimi çoğaltıyorum. Argo bugüne kadar güzel kazandırdı. Ne yapıyor? Aşağı yukarı 3 hafta bekletiyor ama güzel bir <laughs> iğne atıyor. 3 hafta bekletiyor. Güzel bir iğne yapıyor. Yani geçmişte de böyle. Bakın iğne yapa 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 sert yükseliyor derken buna da bir tokat. <laughs> Vallahi FTX'ten herkese sağlam tokatlar ardı ardına gelmeye başladı. Geçtik şöyle yorumlar. Bu arada Mert hocama da teşekkür ederim anlayışından dolayı. Adam yaz Google'a hocanın resmi çıkar. FTM'ye bir bakalım. FTM'de son durum ne? Bir de sola bir bakalım. Yani solcuların son durumda gerçekten işler acısı. FTM ile şöyle bir solla bitirelim ondan sonra.
Fantom, evet yani güzel, tablosu güzel, Fantom'un güzel. Neden? Şuranın üzerine atmış arkadaşlar. Yani şurada bir desteği vardı. Hiç tereddüt etmeden kırmış, hatta üzerine atmış. Şöyle söyleyeyim, 2 ya da 1.98 bandı aşağısında gün kapatmadığı sürece sıkıntı, panik yok diyor. Bakalım ama sert de geri çekilmiş yani 3 dolarlardan kaça düşmüş? 1.6. Paranın yarısı gitmiş. Buranın üzerinde kalıcı olduğu sürece sıkıntı yok. Kalıcılık devam ederse tekrardan nereye doğru bir hareket yapar? 2.2 bandı, ondan sonra yükselişler kademe kademe gelir diye düşünüyorum. Çok ilginç yani. Şöyle bir trend de var. Eğer diplerden girenler varsa bir daha şu trende çarptığında belki ben girseydim ne yapardım? Burada satardım. Buraya eğer tekrardan kırılırsa oyunu %2, %3 biraz daha az kar edip tek güvenli yerlerden girerdim. Diyeceklerim bunlar. Sol, sol, sol. Evet, FTX'in en büyük tokadı sola geldi. Evet, sol da hızlı bir toparlamış. Çok ilginç yani. Şöyle söyleyeyim. 11 bandından 20 dolara kadar hızlı bir toparlanma evresi görüyoruz. Bu da ne diyor? Bu tabloda bize diyor ki arkadaşım ben öncelikle 29-30 bandı üzeri, daha doğrusu 28 de güvenli liman bana göre 30 bandı gözüküyor. Yani buranın bir üzerinde kalıcılık sağlamam lazım ama öncelikle de niye buraya şey etmişiz? Evet, 22 mi? Evet, 22 bandı bize bir set görevi örüyor. Buranın üzerinde kalamadığı sürece yön aşağıymış gibi gözüküyor. Solda diyeceklerimiz bunlar. Aşağıdaki desteğini de tekrardan çizelim. Yani şuradaki desteğinden güç bulmuş 2021 Mart'ındaki uzun süreli yatay desteğinden. Yani tablo bunu gösteriyor bize. Neyse, diyeceklerimiz bugünlük bu kadar olsun. Bakalım, güzel yerlerden girdik. 16.000'e geldiğinde güzel alımlar yaptık. O karları hala koruyoruz. Stoplarımı biraz daha üste çıkardım. Çünkü ne olacağı belirsizliği var hala piyasalarda. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.